Selamun aleyküm. Hayırlı günler diliyorum herkese. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Özlem Şahin. Evet, bugün sizlerle birlikte temizlik yapacağız. Güzel bir temizlik videosu geliyor. Temizlik videosu istediğiniz için. Hadi bakalım başlayalım. Sabah hallerimiz. Anneciğimin dışarıda işleri var. Onları halletmeye çıktı. Ben de şimdi buradaki yatakları toplamıştım. Hemen şunu da alayım, içeri götüreyim. Yatak yorgan doğru korgan diyor efendim.
Evet evet. Hadi.
Evet, alkış alkış.
Hep de siz başına anne.
Evet, herkes iş başına. Onu kaldırma annem, onu sileceğim. Onu kaldırma bir tanem.
Şey değil mi? Sonra silersin.
Sevaş, onu kısar mısın anneciğim? Onu kısar mısın bebeğim? İçerideyiz anneciğim. Ah Sevaş'a. Annem onu kaldırma. Evet, şimdi masanın üzerinde böyle boyalar var. Bu boyaları cifle falan çıkartmaya çalışacağım. İnşallah çıkar.
Oo.
Hadi bakalım.
Anne yemek gibi oldu anne.
Elime kuvvet. <laughs> Yemek gibi mi oldu?
Evet.
Bakın böyle hep kalem boyaları. Hadi bakalım, inşallah çıkar.
Evet inşallah annem.
Ay yerim senin amin diyen dillerini ben. Aşk oğlum benim. Hadi masaya kuvvet uyguluyoruz. Heh. Böyle böyle çıkartacağız. Bakalım ne kadar sürede çıkacak. Allah. Çıkmıyor gibi. Çıkacak gibi de. Şöyle biraz daha bastırmam gerekiyor.
İnşallah.
Mecbur Yavuz Efe'ye ders çalıştırırken Seval Ela'ya da böyle kalemleri veriyoruz.
Sıra Hanım da masayı buluyor değil mi anne?
Evet anneciğim.
Sonra hep de
Birazcık sen de masayı boyamış olabilirsin ama anne.
Evet ben de masayı buluyorum. Çünkü çocuklar
Evet, masamı silip kaldıracağım. Sonra koltukları falan süpüreceğiz.
anne.
Efendim anneciğim.
Çünkü çocuklar aramışık yapmayı çok seviyorlar değil mi?
Evet, çocuklar yaramazlık yaparak büyüyecekler.
Evet. Sen de bebeksin aramışık yaptın değil mi?
Tabii ki de her çocuk yaramazlık yapmıştır anneciğim.
Hı.
Büyükler bile yaramazlık yapabiliyor.
Evet. Baba da bile.
<laughs> Evet.
Ama Allah hiç aramışık yapmıyor değil mi anne?
Evet, Allah yaramazlık yapanı çok sevmez büyüklerde.
Hı hı.
Küçükleri sever ama.
Aramışık.
Evet. Ama kötü şey yapanı Allah sevmez. Onu da sana biz öğreteceğiz.
Anne.
Efendim anneciğim.
Biz o yerden bir tane oturda ne yandı biliyor musun?
Ne öğret anneciğim?
Pindar atmış
Peygamber Efendimiz, evet.
bir yere gitmiş tamam mı?
Evet.
Tanrısı aşıkmış. Bir adam da onun tanrısı aşık ona yemek vermiş. Evde hiç yemek yok ama bir tane bir yemek de
Hı hı.
ısıtı kapatıp da yemiş. Çünkü Pindar atmış onu dürüstse yemezmiş.
Anladım.
O yüzden onlara bir şey anlatıyor.
Ne güzel bir şey.
O adam da
Yani elindekini paylaşıyor değil mi? Veriyor, paylaşıyor.
ama bizim çocuklar hiçbirisinde paylaşmıyor. Anne bak, biliyor musun?
Paylaşmak güzel ama anneciğim. Ama paylaştığını da böyle başa kalkmak, aldığını verdiğini böyle başa kalkmak da çok kötü bir şey anneciğim.
Anne, biliyor musun?
Efendim anne.
Hatta çocuklar tamam mı?
Hı hı.
Birisi oturdu aramaya gitmiş tamam mı? Ben onu anlamak istiyor. Hayır.
Uzaktan kumandalı. Tamam.
Ben onu anlamak istedim. Onda bana izin vermiyor. Bana anlatımı getirdiğinde
Şimdi siz daha küçüksünüz ya anneciğim. O zamanla öğreneceksiniz.
anne, bana onu getirdiğinde diş benim anlatımı istiyor.
Evet.
Ben de vermedim o zaman onda bana vermeyinde.
Sen onlar gibi olma.
Olmuyor mu ki?
Heh, sen farklı ol her zaman.
Ben
Sen paylaşımcı ol.
anne, benim arkadaşım var ya, arkadaşım onda senin paylaşıyor, ben de onda paylaşıyorum.
Evet, ben şunu hemen sileyim geliyorum çünkü bayağı uzun sürecek gibi duruyor. Evet, çıktığı kadar artık yapacak bir şey yok çünkü gene boya yaparlar. Böyle bu kadar çıkartabildim. Yani olsun, canlarınız sağ olsun. Heh. Yine yıldırak yıldırak etti. Evet, şöyle göstereyim. Bayağı iyi temizlendi yani. Daha ne olsun. Birazcık çok hafif kaldı.
Al onu da sat. Al onu da sat.
Heh, hemen onu kaldıralım. Aşklarım benim.
Ama
Çikolataları bakın hep yediler. Annem onlar çöpe. Tamam mı? Evet, sofrayı alıp mutfağa götürüyorum. Hadi bakalım. Heh. Evet, süpürgemi getirdim. Hemen şöyle bir yastıkları buradan alayım. Şuraya.
Yes.
Diğer koltuğa.
Diye tuttu mi?
Hemen koltuktan başlayalım süpürme işlemine.
Dur anne ben.
Allah dur oğlum dur. Masayı vallahi bayağı sildim.
Ne anne? Hoppala.
Hatta la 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 la
La la la bebek la la la.
la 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 la.
Darlama beni darlama.
Abi yapayım.
Lorke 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 lorke. Hanım lorke.
Çanta.
Evet, bir adet araba, bir adet toy toy.
Ne o?
Al. Onları aldım ben oradan.
Lote lote lote.
Lorke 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 lorke. Ha. Heh. Camı da açtım ben. Oy, bayağı yoruldum. Bu koltuğu hallettim. Şimdi diğerinde sıra. Hemen bunların da yastığını alayım buradan.
Anne.
Yani.
Anne yok.
Anneanne yok. Evet. Anneanne dışarıda.
Anne.
Süpürmeye devam.
Anne.
Bir adet toka. Ay ay, fare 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 ay.
Anne ben tuttum.
Kamera döndü.
Ana fare geliyor, kaçın kaçın. <laughs> Hobbit hep kemirmiş bunu. Iy. <laughs> Efendim şöyle yoğurt kovama bezimi içine koydum. Suyunu da koydum.
Yani.
Birkaç damla lavanta yağı damlatacağım.
Anne anne.
Çok güzel kokuyor.
Anne.
Lavanta yağı.
Ne? Abisi ne?
Temizlikte güzel kokuyor. Oh, bir de bebek şampuanı. Kollum hanım yardım edeceğim kaba. Çık oradan. Kaç şuradan. Bezimi güzelce yıkattırayım da. Ana. Bu uyanmaya değdi.
Bak bak.
Cadı hanım kaç şuradan.
Bak bak. Hobbit.
Kaç bakayım buradan. Kaç şuradan kız.
Kıtırdım kıtırdım.
Heh. Yardım etmiyorlar, ayak bağlıyorlar bak.
Çok güzel baktım.
Anneciğim yapmayın öyle.
Ne?
Yapmayın öyle aşkım.
Tamam.
Çocuğuma da bakarım, işimi de yaparım. Değil mi anam?
Evet anne.
He. Ballarım benim, aşklarım benim. Evet, şimdi şöyle kafa tarafından başlayalım.
<laughs> Bak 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 bak.
Bir de suyu döküyormuşum olduğu gibi. Anam ecilerim. Avı yere koyayım bari. Şöyle üstten ağrı başlayayım. He.
Bana atma sakın.
Güzelce tozunu alayım. Heh.
Atma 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 atma.
Tozunu aldıktan sonra ben gene bir süpürge vuracağım buna.
Onu atma.
Ağzını silip de tabii ki de. Ağzını silmeden sürmem.
Otur.
Hı. Tayır tayır siliyoruz. Ha, tüm gücünüzü buna uygulan. Aha. Çok güzel bir şey ya. Vallahi en doğal terapi yöntemi.
Diyeceğiz.
Mis gibi de lavanta yağıyla bebek şampuan kokuyor.
<laughs>
Aşkım düşersiniz.
Düşmüş ya.
Düşersiniz, düşersiniz. Heh. Ben koltukları sürekli sildiğim için sadece toz var.
Ay.
O yüzden bezimi çevirip çevirip sileceğim. Hiç laf etmeyin. Vallahi laf edeni av bez gibi artık anladınız siz onu.
Anne bak bak. Hobbit'e baksana. Anne Hobbit'e bak.
He.
Bak bak. Anne Hobbit'e baksana.
Hobbit de camdan bakıyor. Cam kuşları camdan bakıyor.
Bakın mesela tispi. Bak.
Hı. Şöyle güzel araları da. He. Tamam. Şimdi diğer tarafı da sileceğim.
Ben bezimi gene bir yıkıyorum.
Anne ben de eve seçeyim, tamam mı?
Anne. Hayır hayır, bunu kaldıracağız. Şey yapacağız anneciğim.
Ne?
Bunu ben hiç tozutmadan kaldıracağım. Aslında şimdi kaldırsa mıydım ya?
Ben kaldırayım istiyorsan.
Dur şu yerdekini ben bir kaldırayım ilk önce aynen. Ondan sonra yine silmeye devam edeyim. Bezimi de yıkadım. Allah dur.
Ben şaşırdım.
Seval görmesin. Neyse bezi yine suyun içine koymak zorunda kaldım. Oh çocuklar gene dağıttılar tabii. Oy.
Başına.
Normalde Yavuz topluyordu, ben toplama dedim oğlum, ben toplarım dedim. Aşkım. Bal bebeğim benim. Hep yardım ediyor vallahi yatak toplarken, yatak kaldırırken, işte sererken. Anladınız siz onu. Av oyuncağı da şöyle koyalım. Hep Seval'in şeyleri. Heh. Hanımefendinin bulaşık şeyi var böyle sepeti. He. Oy. Şunları çöpe atayım ben. Hemen şunları da alayım. Ortalıktan. Heh.
<laughs>
Oy. Dur yavrum dur.
Abi.
Heh. Allah. Ana.
Hayır benim o.
Koltuğun ayağını kaldırmam lazım.
Benim o.
Ay.
Hayır o benim.
Koltuklar da ağır maşallah biliyorsunuz. Valla tek başıma kaldırıyorum.
Birisi çağırdı lan.
Heh.
Birisi çağırdı.
Kim geldi anne?
Anne ne?
Heh. Gollüm hanım, siz de atalım mı böyle? Ha, gel, gel, gel. Gel yerim seni ya. Yerim seni ya. Sen kabuklu ceviz isteyen mi? İsteyen mi kız? Hı? Dilber evin barkın yok mu? Oy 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 oy. Nereye gidiyorsun nereye? Nereye gidiyorsun sen? Gandalf'ın Dilberi. Nereye gidiyorsun? He. Hemen bunu alıyorum, çırpıyorum sonra makineye. Evet, hemen evi de süpürüyoruz. Çekil şundan. Aa, para çıktı. Oy.
Da süpürdük. Bu temizliğim de bitti efendim. Hollüm rahat durmuyordu. Oradan oraya zıplıyor. Ben koltukların altını dün temizlemiştim. Efendim şöyle gösterebilirim yani çocukların oyuncağı var. Şunu Hobbit hep oraya sokuyor. Kaydırağı da. Bunu tabii ben koydum. Orada da bir halımız var. Temiz yani burası. Evet, bezimi de güzelce yıkamıştım biliyorsunuz. Sıktırdım suyunu tekrardan. Şöyle kıyılardan kıyılara bezin girebildiği kadar. Heh. Oh. Bir de şuradan. Heh. Oh be. Benimle birlikte temizlik yapıyor musunuz? Söyleyin bakayım. Bezleri falan hazırladınız mı? Suyu hazırladınız mı? Yoksa aynı anda koltuk mu siliyoruz? Oy. Her gün böyle yani. Ben sabah uyanıyorum. İşte Yavuz okula gideceği zaman ona beslenme falan hazırlıyorum. Yavuz'u hazırlıyorum, gönderiyorum. Sonra işte mutfakta bulaşık falan varsa onları yıkıyorum. Kahvaltı falan hazırlıyorum. Sonra işte annem falan uyanınca yatakları topluyoruz. Kahvaltımızı ediyoruz. Sonra bir daha kahvaltılar toplanıyor. Sonra ev biraz süpürülüyor. <laughs> Çamaşırdı falan derken zaten akşam oluyor. Bu ev işinin nankör diyoruz ama hiç de nankör değil. Çok iyi yanları var. Bitmesin. Gerçekten zaten iş biterse ömür de bitiyor. Ömür bitmiş oluyor yani. Ben mesela hep çocuklarımla, öncesinde de eşimle de hep böyle dans ederdik, oyunlar oynardık. Hani bir müziği açıp böyle bayağı hoplardık, zıplardık. Keyifli anlar yaşardık. Bu şekilde hani ben gerçekten hani dans etmeyi de seviyorum. Beni çok tanıtan bir video çekmedim sizlere. O yüzden çok tanımıyorsunuz. Benim hakkımda hani çok fazla bilgi sahip değilsiniz ama onun için de size özel bir video hazırlarım. Hadi neyse. İş beklemez. İş beni yap yap der. Bol bol dans edin. Benden size tavsiye ve su için. Kesinlikle.
Heh, şimdi diğer tarafı bezimi yıkamam lazım. Haşat oldu. Hemen burayı da tayır tak tayır tak sildim mi? Heh. Güzel güzel. Hı. İki elle girişiyoruz. Heh. Oh be. Yürü be Özlem. Kim tutar seni, iş mi dayanırsa? Heh. Oy. Bekleyen işler utansın. He? Oh. Nerede kız? Heh. Hoppala. Bu koltuğumu da sildim güzelce. Oy, haşatımı çıkarttılar benim. Oy. Heh. Evet efendim. Geldik temizliğimizin sonuna kaya kaya. Uy, yoruldum bu arada. Mutfağımı falan da topladım.
Anne, halıyı biz yaptık değil mi?
Annem. Evet, biz yaptık. Çak. Ortak iş.
Çadır orada, anne çadır orada dit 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 dit.
Evet.
Şimdi orada.
Halıyı da biz yaptık diyor Yavuz Efe. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Buraları da toplayacağım. Şunları katlayacağız, yerine koyacağız. Bir bunlar kaldı.
Oldu mu düşmüyor.
Bir de bir sonraki videoda bakalım neler neler yapacağız. Hep birlikte göreceğiz inşallah. Böyle bu kadar çekebildim. Umarım beğenmişsinizdir. İnşallah daha uzun da çekerim bir dahaki sefere. Sizleri öpüyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi, güçlerinizi bekliyoruz. Gel buraya bıdık bıdık. Bay bay yap gel. Allah çekirge. Gel aşkım, bay bay yapıyoruz. Allah'a emanet olun. Bay bay. <laughs>
De, sindirimi açmayı unutmayın tabii de.
Kuyruklu kuyruklu. Kuyruğunu yer senin kuyruğunu.